Gitme. Gitme diyorum sana. Adamlar alacaktı elmas işte. Şimdi kazanacaktı boş yere. Gitme arkadaşım ya. Gitme ya.
Almayın şu elmasları ya.
Ya elmasları alma. İşte böyle ya. İşte bu kadar ya. Evet. Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Kaçmak yok. Yola devam. Gel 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 saklan şöyle, gel saklan şöyle. Ah, adam tek attı. Hayır. Son bir elmasları kaldı. Vermemek lazım elmas. Elmas vermemek lazım. Elmas vermemek lazım. Güm güm. Elmas vermemek lazım. Gitme işte, gitme. Elmas vereceksin, gitme, elmas vereceksin, gitme, gitme. Gitme, elmas verme, gitme, gitme, elmas almaya gelecekler. Gitme işte ya. Gitme, gitme. Gitme. Gitme diyorum sana. Adamlar alacaktı elmas işte. Şimdi kazanacaktı boş yere. Gitme arkadaşım ya. Gitme ya. Ya elmasları alma ya da gideceksin. Bırak alalım elmasları. Böyle oyunu kazanalım ya, bırak. Bırak, bırak, bırak. Hadi, hadi dostum, hadi dostum. Aha! yirmi tane elmas aldılar neredeyse ya.
Şuraya bakar mısın ya? Oyunu verdik ya. Alacağımız oyunu verdik. Evet dostlar, sizler de benimle oynamak istiyorsanız beni arkadaşlık olarak eklemeniz yeterlidir dostlar. Evet arkadaşlar, daha hala Discord kanalıma katılmadıysanız Discord kanalıma katılırsanız sevinirim dostlar. Çok iyi. Gitme üstlerine böyle be. Öleceksin şimdi, öleceksin şimdi, kaç. Helal. Allah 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 Allah. Uzaklaş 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 uzaklaş. Uzaklaş kanki, uzaklaş biraz daha, biraz daha uzaklaş. Gel. Helal ke. İşte böyle oynayın ya. Böyle oynayın canımı yiyin ya. İşte bu ya. Uh. Sonunda kazandık ya. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim dostlar. Görüyorum ki daha hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Arkadaş madem defans yapmıyorsunuz, almayın şu elmasları ya.
İşte böyle ya, işte bu kadar ya. Saklan biraz. Biraz saklanmam lazım. Canım çok az, canım çok az. Bırak onu bana, bırak onu bana. Heh. Bırak sen onları öldür. Hele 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 hele, dal dal dal. Gel, gel. Gel. Güm güm. Hadi. Bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Gel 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 gel. Gel. Sıkıştı ha. Gel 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 ha. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İyi günler.